Birazdan tren geçişi olacak. Dolayısıyla buradan almak zorunda kalacak.
Kimse kımıldamasın yerinde.
Tamamdır. Çaprazlama. Yüksek nasıl olur? Çok az bir yanlaması. Çok az.
Sola mı? Sola doğru mu?
Aynen böyle.
Nasıl bir yer değiştirelim lan?
قوة إلا بالله العلي العظيم.
Canlı mı yapacağız? Canlı mı yapacağız?
Ha?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kimseler benim engellemiş. Sabahtan beri yedim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi. Thumme lem yertâbû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, hakikaten zor bir imtihan. Bu imtihanı akrabalarının, anne babalarının yüz akıyla vermeleri konusunda Rabbimizden muvaffakiyetler niyaz ediyoruz. Değerli kardeşlerim, bu kardeşimizin hali hayatında Müslüman olduğuna, muvahhid olduğuna şahitlik yapar mısınız? Bu kardeşimizin hali hayatında Müslüman ve muvahhid olduğuna şahitlik yapar mısınız? Bu kardeşimizin hali hayatında Müslüman ve muvahhid olduğuna şahitlik yapar mısınız? Onun için de Allah'ın davasını bu topraklara ikame etmek, Selçuklulardan itibaren bize armağan edilen bu toprakların ikinci bir Endülüs olmaması için bütün millet olarak hep beraber ayağa kalkmak zorundayız. Mümin kimdir? Mümin okuduğum ayet-i kerimeye göre
Meyyit için duaya her kişi niyetiyle bugün hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya ilahi, şu anda huzuruna tevdi etmekte olduğumuz muhterem şehidimize rahmet eyle ya Rabbi. Fatiha.
Şehit bırak!